Sevgili YouTube T V Kaya ailesi, herkese merhabalar. Samsunspor'un Hatayspor deplasmanı için Mersin'deyiz. Biliyorsunuz Hatayspor geçen yıldan itibaren, geçen sezondan itibaren maçlarını e, depremden dolayı Mersin'de oynuyor. Biz de bu karşılaşma için, sezonun ikinci deplasmanı için e, Mersin'e geldik gazeteci arkadaşlarımızla birlikte. Biliyorsunuz bu sezonun ikinci deplasmanı olacak bu. İlk deplasmanda Antep'teydik. E, Antep'ten galibiyetle döndük. E, yaklaşık e, üç yüz gün sonra, iki yüz doksan gün sonra gelen bir deplasman galibiyeti oldu. Hem de bu sezonun ilk galibiyeti oldu. E, bu sezonun ilk gollerini Antep'te attık. E, hem e, sezonun gollerini hem ilk deplasman gollerini. Yani Antep e, deplasmanı bizim için her açıdan iyi geçti. Şimdi rotayı Mersin'e çevirdik Hatayspor karşılaşması için. Ee, takımla ilgili bilgi vermek gerekirse takımımız dün geldi özel uçakla. Ee, Adana Mersin arasında biliyorsunuz Çukurova Havalimanı var, oraya indi ve oradan da karayoluyla e, konaklanan otele geçti takımımız. Ee, önemli bir eksiğimiz yok. E, Flavien Tait ve Nanu bu maçın kadrosunda yer almayacaklar. Onun bilgisini sizlerle paylaşalım. E, hocanın kazanan on bir ile devam edeceğini düşünüyorum. E, kalede e, Okan olacaktır. E, Zeki, Şatka, Drongelen ve e, Bola dört, dörtlüsü savunmada. Bennacer, Ntcham, e, Holse, e, Artnor, e, Muya, Kingsley ve e, hücum hattında da Marius olacaktır bugün. Yani kazanan on biri bozmaz diye bekliyoruz e, teknik direktör Thomas Reis. E, kadro ne zaman bozulur? Milli aradan sonra Emre Kılınç e, artık takımla birlikte çalışmalarına başlayacak. E, onun gelişiyle birlikte kadro yeniden e, şekillenecektir. Onun dışında kazanan kadro e, devam edecektir diye düşünüyoruz. Biz de şu anda Mersin sahilde artık maç öncesi, maça da yaklaşık e, üç saat var diyelim. iki buçuk üç saat var. E, biz de Mersin sahilde gazeteci arkadaşlarımızla geziyoruz. E, burayı da e, sizlerle paylaşmak istedim. E, tabii çok hareketli bir sahili var e, Mersin'in. Mersin benim bu bölgede en sevdiğim illerden birisidir. Onu da e, kendi adıma ifade edeyim sizlere. Hem e, yapısı, özellikle tabii denizinin olması e, bizim gibi işte Karadeniz insanına e, ayrı bir e, güzellik katıyor. Gittiğimiz her yerde önce bir denizi arıyoruz. Burada da hemen kendimizi deniz kenarına attık. E, hava gayet iyi. Tam hani futbol oynamaya müsait denilen e, bir tabir vardır ya havalar için. Gerçekten öyle bir e, hava var. E, Mersin çok hareketli.
Gelirken Samsunsporlu taraftarları da gördük. Onlar polis kontrol noktalarında e, bekletiliyorlardı. Biliyorsunuz geçmişe dayanan bir e, Samsun-Mersin çekişmesi vardır. E, bundan dolayı taraftarlar e, şehrin girişinde bekletiliyorlar ve e, güvenlik eşliğinde stada getirilecekler. E, bir Hatay Sporlu falan tabii göremedik buralarda. Onlar da muhtemelen Hatay'dan grup halinde e, otobüslerle buraya geliyorlardır. E, maç öncesi ortam güzel, e, Mersin güzel. E, ciddi bir e, bu yöreye ait bir sıcaklık yok. Onu da ifade edelim. E tabii biz deniz <laughs> kenarındayız şu anda. Biraz belki de onun etkisi var ama e, dediğim gibi e, bir problem yok. yirmi bir kırk beşte başlayacak karşılaşma. Tabii inşallah yani maçla ilgili en büyük korkum şu. Biliyorsunuz e, Antep deplasmanından e, döndük galibiyetle ama içeride oynayacağımız Başakşehir karşılaşması rakip takımın Avrupa Kupası maçı nedeniyle ertelendi. İşte bu ara inşallah takımın ritmini bozmaz. Maçla ilgili en büyük korkum bu. Onun dışında kesinlikle gol atacağımızı düşünüyorum. E, Hatay çok savruk bir takım. E, aslında baktığınızda bireysel olarak e, oyuncuları e, gayet iyi. E, ama e, en büyük sıkıntıları sezon başı olması ve e, takım olamamış olamaları, olmamaları diyelim. E, hücum hattı iyi, e, orta sahada çok dağınıklar, e, savunmada da ciddi hatalar yapıyorlar. Bunu ifade etmek lazım. Bu da bizim en büyük kozumuz olacak. E, Thomas Reis da e, basın toplantısında söyledi ya, e, rakibin zaaflarından faydalanacağız diye. İşte onun da bahsettiği bu e, zaaflar aslında bunlardı. E, bunları iyi değerlendirirsek buradan e, galibiyetle döneriz diye e, umut ediyorum. Benim maçla ilgili skor tahminim üç bir. E, üç bir kazanacağımızı düşünüyorum. Şöyle biraz da kendime çevireceğim kamerayı. Evet, üç bir kazanacağımızı düşünüyorum ben karşılaşmayı. Ee, inşallah da öyle olur. Ee, goller bekliyorum takımımızdan ama gol de yeriz diye düşünüyorum. Ee, böyle bir senaryo var karşılaşma öncesi. Ee, biz daha sonra yavaş yavaş stada geçeceğiz. E, statta da yine maç öncesi kadro e, belli olduktan sonra e, bir yayınım olacak. E, o yayına da beklerim sizleri. Maç sonrası yine tabii çok geç oluyor. E, biraz da stadın durumuna bağlı. Orada da yine maç sonrası e, sizlerle müsabakayı paylaşmak isterim sevgili e, arkadaşlar. Tabii lig çok karışık gidiyor. E, takımlar henüz oturmadı. Bunlardan birisi de Hatay, az önce de söyledim. E, belki de bu maçtan sonra, hani bizim maçtan sonra alacakları bir yenilgiyle bir teknik adam değişikliğine gidebilirler milli ara öncesi. E, Thomas Reis ilk meslektaşını gönderebilir yani Özhan Palut'u. E, böyle bir senaryo var maç öncesi. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Şöyle biraz daha e, sahile inelim.
Sonra biz yavaş yavaş stada geçeceğiz. E, stat etrafından da yine e, canlı yayınlarla e, maçın heyecanını sizlere e, kendimce yaşatmaya çalışacağım. Biz de buraya gazeteci arkadaşlarla geldik. Onlara da soralım bakalım maç ne olur? Yusuf abi ve e, Fatih abiyle geldik maça. Yusuf abi, canlı yayındayız şu anda. Ben üç bir dedim. Ne olur maç?
Ben de ya iki bir
Evet, buraya hep zaten bu inançla geldik. Kazanacağımızı düşünerek. iki bir mi diyorsun abi? iki bir. Ben de üç bir bekliyorum. Ee, hava çok iyi değil mi? Yani Antep'te çok boğucu bir hava vardı. Burası daha sakin gibi.
ya tam tam Samsun iklimi.
Evet.
Yani e, ha- hava rüzgarlı. Böyle çok fazla aşırı da nem yok. Havadan ısıtan atmosfer
Evet.
şeyini bilmiyoruz ama sahildeyiz şu anda. Sahilde inanılmaz güzel bir hava. Tam Atakum'daki bizim sahilimiz gibi.
Evet.
Her taraf gerçekten mükemmel bir şey. Ee, İnşallah akşam da üç puan alır.
Daha da güzel olur bizim için. Fatih abi, senin skor tahminin ne? Var mı bir tahminin?
Valla ben de tek farklı kazanacağımıza inanıyorum.
dört üç falan.
Erken erken gol bulabilirsek eğer e, farklı da olabilir tabii ki.
<laughs>
Her şey erken bulacağımız bir gole bağlı.
Evet.
E, Yusuf abinin de dediği gibi Mersin gerçekten görülmesi gereken bir şehir. E, Mersin'de e, şu anda bizi bunaltan bir hava yok. E, futbol oynamaya müsait. Futbolcular da rahat bir e, ortamda futbol oynayacaklardır. Gerisi artık sahada onlara kalmış.
Evet, inşallah dediğimiz gibi, düşündüğümüz gibi olur diyelim. Teşekkür edelim. Ee, yirmi bir kırk beşte başlayacak karşılaşma, sezonun ikinci deplasmanı. İlk deplasmandan galibiyetle ayrılmıştık. İnşallah e, buradan da istediğimiz e, skorla Samsun'a döneriz. Bu yolda bizim adımıza mutlu biter diyelim. E, maç öncesi de
Bu sene, bu sene geçen seneden farklı olacak.
evet, Yusuf abi bir şey diyor.
Geçen sene hep evimizde kazanmıştık. Bu sezonda büyük bir öyle ben yani hislerim bunu öyle söylüyor. Biz deplasmanda çok puan alacağız.
Evet, çünkü oyunumuz bunu işaret ediyor biraz. Evet, kesinlikle böyle de bir durum var. Ee, biz yavaş yavaş stada geçeceğiz. Ee, orada da kadrolar belli olunca yine canlı yayında sizlere kadroları değerlendirmeye, stat etrafındaki atmosferi aktarmaya çalışacağım. Şimdilik bu yayından bu kadar diyelim. Şöyle güzel bir Akdeniz manzarasıyla yayınımızı sonlandıralım.